Herkese merhabalar. Esra'nın Mutfağı 42 kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir lezzetle geldim. Beyti kebabı. Dışındaki hamuru çıtır çıtır, içerisindeki köftesi sulu sulu bir beyti kebabı tarifi için hoş geldiniz. Evet, tarifimize başlayalım. İlk önce köftesi için 500 gram kıymamızı alıyoruz. Ardından içerisine ince ince kıyılmış maydanozumuzu bir demet ekliyoruz. 3 adet sarımsağımı püre haline gelinceye kadar doğrayıp içerisine ekledim ve baharatlarımı ekliyorum. Baharat, tuz, pul biber, karabiber, biraz da toz biber kullandım rengi için. İçerisine küçük küp küp doğranmış, ince kıyılmış kapya biber 3 adet varsa evinizde kullanın. Ben kullanmadım ama kullanmanızı tavsiye ederim. Çok yakışıyor. Evet, ardından iyice yoğuruyoruz. İyice yoğurmamız burada çok önemli. İyice yoğurmazsanız pişirdiğinizde akar, dağılır köfteniz. Yoğururken içerisine 1-1,5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bu şekilde elimi yağlayıp köftelerimi elimin içerisinde ince uzun olacak şekilde yapıyorum. Eğer dışarıda ızgara üzerinde şişte yapmak istiyorsanız şişe takarak da yapabilirsiniz. Ben öyle yapmayacağım için, fırında yapacağım için bu şekilde yapıyorum. Siz isterseniz şişe takıp köz ateşinde yapabilirsiniz. Bu şekilde elimi yağlayarak kebaplarımı yapıyorum. Benim harcımla 3 adet çıktı. Onu fırına atıyoruz. 180 derecelik fırınımızda 20 dakika kadar pişiriyoruz. Pişerken biz de üzerine yapacağımız domates sosunu yapıyoruz. 3 adet rendelenmiş domatesimiz, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber. Ben karabiber, toz biber daha yakıştırdığım için onları da ekledim. Ardından 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı biber salçamızı ekleyip ocağımızın üzerine alıp kaynatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde iyice fokurdaya fokurdaya kaynayıncaya kadar kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra bir kenara alıyoruz. Ardından biz de yufkamız için sosunu hazırlıyoruz. Yarım şişe maden suyu, yarım çay bardağı sıvı yağımızı bir tabağımızın içerisine alıp karıştırıyoruz. Ardından bir adet yufkamızı seriyoruz. İçerisine hazırladığımız sos ile ıslatıyoruz.
Bu sos yufkamızın çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Orijinalinde lavaşa sarılıyor. Uzun tandırlarda yapılan uzun lavaşlara sarılıyor. Evde olmadığı için yufkaya sararak yapacağım ben. Evet. Hepsini sosumuzla ıslattıktan sonra dört kenarını içe doğru katlayıp kare bir şekil yapıyoruz. Evet, kebaplarımız da pişti. Ardından yufkamın içerisine düzeltip yufkamı sıkı sıkı sarıyorum ki kestikten sonra dağılmasın. İyice rulo haline gelinceye kadar sıkı bir şekilde sarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki parmak kalınlığında kesiyorum. Bu şekilde oluyor. Ardından tepsimizin içerisine düzelteceğiz. Ben aynı tepsiyi kullandım çünkü köftelerimi, yani kebabımı pişirdiğim tepside yağı vardı. Lezzet katacağı için bu şekilde yaptım. Yağlı kağıt kullanmamamın nedeni de buydu. Altta yağının kalması. Ardından tepsimizin içerisine düzelttikten sonra üzerine kalan sosumuzu sürüyoruz. Yufkamız çıtır çıtır olması için. 180 derecelik fırınımızda dışına sardığımız yufkası kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Dakika olarak vermeyeceğim. Çünkü her fırın aynı pişirmiyor. Benim fırınım 10 dakikada pişirdi. Ardından gördüğünüz gibi bu şekilde pişirdim. Çok güzel oldu. Evet, dışı çıtır çıtır çok güzel bir şekilde kızardı. Üzerine sarımsaklı yoğurt hazırladım. Bir adet sarımsağımı ve süzme yoğurdumu iyice karıştırıp üzerine döktüm. Evet, her tarafına gelecek şekilde yoğurdumuzu gezdirdikten sonra hazırladığımız sosumuzdan da üzerine döküyoruz. Süslemek için ince ince kıyılmış yeşil soğanımı kullandım ben. Siz süslemek için istediğinizi kullanabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.